Herkese tekrardan selam canlarım. Bugün o çok istenen oda turu videosunu çekiyorum. Gerçekten ben de çok heyecanlıyım çünkü odama aşığım, bayıldım. Mükemmel. Gerçekten kendime tam böyle Ece diye bağıran bir oda yaptım. Şu anda odama bakıyorum ve gerçekten çok heyecanlıyım size göstermek için. Muhtemelen o videonun altında 100 yorum varsa 50'si Ece oda turu videosu ne zaman gelecek? <laughs> O yüzden izlemede kalın ve artık odama geçelim. Odama hoş geldiniz. Şimdi giriş burası arkadaşlar. Girişten şöyle dönüyoruz ve burası benim odam. A odası diye geçiyor. Girdiğimizde böyle bir görüntüyle karşılaşıyoruz. Girdiğimizde direkt makyaj masam karşımıza çıkıyor. Makyaj masamın hemen yanında böyle saç aletlerimin durduğu yer var. Ve aynı zamanda bu inanılmaz güzel bir priz. Çünkü hemen her şeyimi şarj edebiliyorum. Neyse, şimdi makyaj masama gelecek olursak, bu arada 0.5'e çekmeyeceğim. Görüntü kalitesi biraz bozuluyor. Makyaj masama gelecek olursak makyaj masam bu şekilde. Zaten genel olarak gördüğünüz makyaj masamı. Ben hani böyle yakın bir ayna olmadan yapamıyorum. O yüzden dedim yakın bir aynam olsun. Aynı zamanda bu aynayı Pitbull konseri videomdan bilenleriniz bilir. Şimdi burada benim gym spor salonu, yani spor için kullandığım supplementler var. Bunları gerçekten ikisini de bayılarak kullanıyorum. Kreatini kullanmıyorum çünkü o kadar fazla artık gym'e gitmiyorum. Genelde pilates yapıyorum. O yüzden bu Aminolean bana çok yardımcı oluyor. Sonrasında burada bir tane pamukluk şeylik var ve burada bir tane organizer var. Buraya ben dudak kalemlerimi koydum ama daha fazla şey gelebilir. Kuru şampuanım ve saç spreyim var. Altında burada bir Pandora kutum var. Aynı zamanda bütün takılarım, Apple Watch'ım ve Bebak Acıbadem Sütü dünyanın en güzel makyaj temizleyicisi. Sonrasında burayı açtığımızda yani dudak ürünlerim var. Direkt bu arada makyaj turu videosu yapmayı düşünmüyorum. Makyaj masası turu çünkü gerçekten az şeyim var burada. Aldıklarım bronzerlar, ondan sonra highlighterlar. Burada kaş ürünlerim, bronzer ve maskaralarım var. Ondan sonra bu çekmece bozuk niyeyse. O yüzden babamın <laughs> bunu çözmesi lazım. Buraya baktığımızda far paletlerim, tırnak ürünlerim, kapatıcı. Hemen bu çekmecelerden yukarı çıkıyoruz. Burada daha çok pembe olan ürünlerim var ve deodorantlar. Victoria's Secret body mistlerim. Kameram, bunu alacağım bugün yanıma. Burada da bir tane makyaj kutusu var. Neyse, bu şekilde. Hemen buradan döndüğümüzde arkadaşlar direkt yatağım var zaten. Yatağımın yanında şöyle kutular var ama onları hani kullanmıyorum, oraya koyuverdim. Şurada küçük böyle bir rafımız var. Burada lazer LED maskem var. Burada kalemlerim, altta makyaj çantalarım.
Altta makyaj çantalarım var. <laughs> Orada bir tane elektrikli drill var. Neyse. Bu arada arkadaşlar bu yatak bu çekmeceleriyle, bu raflarıyla beraber geldi. O yüzden çok iyi. Burada genel olarak çarşaflarım vesaire, havlularım. Burada da ayakkabılarım var. Eve ayakkabısız giriyoruz. Çok mutluyum. Yatağım bu şekilde. Bu arada arkadaşlar neden yatağımın üzerinde yorgan yok diye sorarsanız, çünkü şu anda yıkanıyorlar. Ama yorganımın rengi de aynı bunlar gibi. Sonrasında burada küçük bir halım var. Bu ayıcık halısını çok seviyorum. Aynı zamanda matım da var. Matı böyle halı gibi kullanıyorum birazcık da. Aynı zamanda pilates yapıyorum üzerinde. Acaba evet, şöyle dönelim. Sonra tuvaleti göstereceğim size. Burada görebileceğiniz gibi iki tane dolabım var. Dolabımın kapaklarını hemen açıyorum. Evet, dolabım bu şekilde. Bir tanesi böyle. Burada çantam var. Coach ve Longchamp. <laughs> Evet, dolaplarımı çok fazla göstermeye gerek yok. Bence burası dünyanın en mantıklı ve güzel bölgesi. Bir tane koltuğum ve üzerinde böyle battaniyem, sonra küçük bir yastık. Gerçi küçük dediğime bakmayın, bayağı büyük, kocaman bir yastık. Burada da ayak uzatmak için şey var. Aynı zamanda işte spor yaptığınızda bacağınızı taktığınız bant. Diğerine geçelim. Evet, askılar fight ediyor. Diğer dolabımız da bu şekilde arkadaşlar. Yine aynı şekilde burada bir çekmecemiz var. Burada topuklu ayakkabılarım, tişörtlerim. Genelde burası böyle sweatshirt, daha uzun kollu şeyler ve aynı zamanda croplarım. Burası işte spor çantaları, bez çantalar gibi gibi bir bölüm. Burayı da kapadık. Evet, ışık daha güzel geldi. Niye açmadım bilmiyorum. Camımda böyle tatlış bir şey var. Eğer yani güneş vurduğu zaman bu gökkuşağı yapıyor. Bence çok tatlı bir dekor. Şimdi buradan döndük. Böyle bir boy aynam var ve boy aynasını gerçekten hiç kullanmıyorum. Çünkü çok kötü gösteriyor. Aynı zamanda zaten boyum yetmiyor çünkü küçük, alçakta kalıyor. Burada çok tatlış plantlerimin durduğu bir böyle aynamsı bir şey var. Bu da garip gösteren bir ayna ama olsun. Bu da çok tatlı pembiş bir ayna. Şimdi buraya geldiğimizde masam. Daha sonra bir tane okuduğum kitap var. Daha sonra okuyacağım kitabım. Mumlarım, bu mumları çok seviyorum. İnanılmaz güzel kokuyorlar. Burada ufak tefek böyle dekorlarım var. Birazcık küpelerim falan var burada. Bu kupanın içerisinde işte kalemler, çakmak falan duruyor. Ondan <laughs> sonra Haribo'nun bu mixine ne kadar bayıldığımı belki bilmiyorsunuzdur ama şu anda öğrenmiş olduğunuz Star Mix. Ve bu Amerika'da yok arkadaşlar. Star Mix'in bu yumurtalarından yok maalesef ki burada. Neyse, ben bunu havaalanından almıştım. Burada sakızlarım var, vazgeçilmezlerim, anahtar vesaire. iPad'im.
Ve kulaklığım. Ondan sonra burada bir çekmece var. Burada genel olarak teknolojik ürün malzemelerim var. Burada da vitaminlerimin durduğu bir kutu. Gerçekten bir anda bu kadar konuşmak inanılmaz zor geldi. Burada küçük bir komodinim var ve arkadaşlar gerçekten kamerada göründüğü kadar küçük bu arada. Bakın, gerçi benim elim büyüktür. Neyse. Bu kitabı okuyorum. Bu kitabı okumaya başladım. Gerçekten güzel gidiyor. Daha 10 sayfa falan okudum ama güzel. Ondan sonra böyle pembiş pembiş dekorlarım var. Biliyorsunuz ki bunu ben bağladım. Bence çok tatlı oldu. Aynı zamanda zaten lambam inanılmaz şeker. Burada tabii ki uzatma kablosuyla beraber şey var. Ve yatağım bu şekilde. Özür dilerim, yatağın üzerinde hiçbir hani şey yok. Örtü yok ama artık bu videoyu gerçekten çekmek çok istedim. Neyse, böyle şimdilik bu şekilde görünüyor odamız. Şimdi gelelim banyomuza arkadaşlar. Banyom gerçekten bu odada beni en mutlu eden yer. <laughs> Çok yanlış duyuldu ama şöyle ki biliyorsunuz ki ben yurtta kalıyordum arkadaşlar ve yurdun en zor tarafı 8 kızla, hatta aynen 8 kızla aynı tuvaleti paylaşmaktı. O yüzden şu anda kendi banyom olduğu için inanılmaz mutluyum. Banyomu da tabii ki pembe yapmaya çalıştım. <laughs> Burada diş macunu otomatım gibi bir şey var. Bunu buradan diş macunu, diş fırçanızı soktuğunuz zaman buradan kendisi işte sıkıyor. Ondan sonra Hello Kitty'li sabunluğum. Böyle diş fırçamı koyduğum yer. Ondan sonra bu tarz böyle. Şimdi ise buraya geçelim. Burada yine daha fazla saç ürünlerim var. İşte burada hijyenik şeyler, çöp torbası vesaire. Ondan sonra görüyorsunuz. Burada kirli sepetim var. Ondan sonra duşumuza geçtiğimiz zaman ben böyle ürünler kullanıyorum. Head and Shoulders'ı çok seviyorum. Aynı zamanda Dove'un bu duş jelini kullanıyorum. Bu cildime inanılmaz güzel geldi arkadaşlar. Sephora'nın bu The Inkey List yüz yıkama jeli inanılmaz iyi geldi. Gerçekten hayatımda kullandığım en güzel duş jellerinden bir tanesi. Hem makyaj çıkarıyor hem de cildimi çok düzeltti. Ve duş perdem de böyle. Evet. Tuvaletten çıktık. Odam bu şekilde görünüyor. Ece en çok nerede vakit geçiriyorsun diye sorarsanız. <laughs> Tabii ki güzeller güzeli. Yemin ediyorum 72 saatimi verdiğim, pardon 48 saatimi verdiğim, 48 saatimi bunu yaparak 48 saatini bu masayı yaparak geçirdiğim makyaj masam arkadaşlar. Gerçekten dünyanın en güzel makyaj masası. Hatta belki benim evdekini geçebilir bile.
Hazır makyaj masamı bu kadar övmüşken videoyu da burada bitirmek istiyorum arkadaşlar. Umarım çok beğenerek izlemişsinizdir ve artık ben de odamı rahatça sizinle paylaşabilirim. Çünkü bir tane vlog çektim. O vlogu oda turundan sonra paylaşmayı planlıyordum. Çünkü biliyorsunuz hani odamı görmenizi istemedim. Çok böyle sürpriz olsun istedim abi. Neyse, umarım çok beğenerek izlemişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Hemen editleyip paylaşıyorum. Öptüm. Bay bay.